Şimdi isterseniz son bir yılda deprem bölgesinde neler yaptık? Özetin özeti mahiyetinde şöyle kısaca bir hatırlayalım.
Büyük bir gürültüyle başladı her şey. Önce ne olduğunu anlayamadı uykudaki kentler. Şiddetli bir sarsıntı, yıkılan binalar ve derin bir karanlık.
Bu gece saat sıfır dört on yedide son bir asırda yaşadığımız bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depreminden sonraki en büyük felaketle sarsıldı.
Tüm Türkiye'yi sarsan o şok dalgası geçtikten hemen sonra zamana karşı yarış başladı. Karanlığın ortasında bir bir fenerler yandı, makineler çalıştı. on bir ilin yaşadığı yıkım sonrası devlet millet tek yürek ve tek bilek yardıma koştu. Hava aydınlandığında asrın felaketinin yıktığı illerde manzara aynıydı. Ölüm soğuğu betonlar ve arasında bir can daha kurtarmak için çabalayan insanlar.
Çıktı, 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 tamam. Kardeşim benim ya.
Hoş geldiniz. Kara günümüze de geldiniz. Kara gün dostu. Devlet de bizim babamızdır, atamızdır. Atamıza sığındık, babamıza sığındık. Evelallah.
Hizmetkarınız.
Tam yüz yirmi bin kilometre kare genişliğinde bir alanda hummalı çalışma başladı. Bir yandan enkaz kaldırma çalışmaları, diğer yandan yardım faaliyetleri hız kazandı. Türkiye'nin her yerinden insanlar yardım yüklü araçlarla on bir ile doğru hareket ediyor, kentlerde afet bölgesi için yardımlar toplanıyordu. Devlet ilk andan itibaren teyakkuzdaydı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tüm çalışmaların merkezindeydi. İllere bakanlar, valiler, kaymakamlar, komutanlar, polis ve jandarma amirleri gönderildi. on bir ilde olağanüstü hal ilan edildi.
Afet çalışmaları konusunda altyapısı ve eğitimi olan birimlere sahip kurumlarımız göreve çağrılmıştır.
Deprem ve trafik nedeniyle kapanan yollar hızla açıldı. Altyapılar onarıldı. Depremzedelerin temel ihtiyaçlarının karşılanması için hummalı bir çalışma vardı. Geçici barınma için çadırlar kuruldu, zamanla konteynerlara dönüştürüldü.
Yemek, ilaç, su dağıtımları başladı. altı yüz elli bin personel görev aldı. Sonra dev bir tahliye operasyonu planlandı ve depremzedeler diğer illerde misafir edilmeye başlandı. Yıkılan otuz sekiz bin dokuz yüz bir bina enkazı karış karış arandı. Daha enkazlar kalkmadan barınma sorununa çözüm için kollar sıvandı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ekipleri hasar tespitlerini, zemin etütlerini yapmaya başladı. Her ilin zemini ayrıntılı şekilde incelendi. Yeni binaların nerede olacağının tespiti sonrası bir bir temeller atıldı. Yaralı yürekler o temellerin üzerinde yükselecek sağlam binalarda yaşama tutunacaktı. Köylerde ihtiyaca yönelik tek katlı binalar yapılmaya, kentlerde makul yükseklikte binalar inşa edilmeye başlandı. Bir yandan da enkazlar kaldırılıyor, yıkılan şehir merkezlerinin yeniden yapımına başlanıyordu.
Deprem binalarımızı yıkabilir, canımızdan can kopartabilir. Ama hiçbir şey inancımızı, azmimizi, umudumuzu elimizden alamaz.
on bir il dev bir şantiyeye döndü. TOKİ'nin koordinasyonunda depreme dayanıklı binaların yükselmeye başlaması umutları da tazeledi.
Şehirlerimizi yeni bir anlayışla güvenli, huzurlu yerleşim yerleri haline getirmekte kararlıyız. Biz temeli atarken ne söz verdiysek onu yaptık. Muhalefet diyor ki bir yıl geçti, ortada bir şey yok. Kahramanmaraş burada. Zahmet olmazsa bir turistik seyahat de buraya yapın. En son hak sahibi vatandaşımız da güvenli yuvasına kavuşuncaya kadar durmadan, dinlenmeden çalışmaya devam edeceğiz. Kardeşlerim, burada rakam olarak bir nefeste söyleyip geçtiğimiz her bir işin gerisinde ne kadar çok emek, alın teri, çaba, kaynak ve fedakarlık olduğunu en iyi sizler biliyorsunuz. Kahramanmaraş biliyor.
Şayet bizim imar, inşa ve ihya konusundaki otuz yıllık tecrübemiz olmasaydı emin olun şehirlerimiz bu kadar hızlı toparlanamaz, yaralar bu kadar hızlı sarılamazdı. Şu andaki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, o dönemdeki Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'un, aynı dönemdeki İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun, diğer tüm bakanlarımızın, kurum yöneticilerimizin, kamu personelimizin tamamının, madencilerimizin, sivil toplum kuruluşu mensuplarımızın, gönüllülerimizin bölgedeki lisans üstü, evet, gayretlerini kim inkar edebilir? Sadece depremde değil, milletimize hizmet yoluna koyulduğumuz her dönemde bu anlayışla hareket ettik, çalıştık, çabaladık. Daha önemlisi, hayatımızın hiçbir döneminde insanımıza hizmet ederken ayrımcılık yapmadık, yapmayız ve Cumhur İttifakı olarak ülkemizin dört bir yanını taradık, tarıyoruz, tarayacağız ve Allah'ın izniyle bütün inşa ve ihya hareketini sona erdireceğiz.